Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaykay nasıl sürülür onu öğreteceğim. Ee, görüyorsunuz burada iki tane kaykayım var benim. Bir tanesi kırık, eskidi bu. Benim ilk kaykayımda.
Evet arkadaşlar, bunun da açılımını yapmıştık, Delta.
Görüyorsunuz Tırağı kırık zaten, ondan dolayı yenisini aldık. Şurası kırıldı. Kemik tekerdi. Dökümdü buraları. Ondan dolayı da erken kırıldı.
Ve ikinci yeni aldığımız kaykay ki Dilara bundan çok memnun. Az sonra bu kaykayla kayış yapacak.
Bunun markası Delta bu arada. Böyle zımparasının eskildiğini falan görebilirsiniz zaten.
Yakından çekiyorum. Bu ise arkadaşlar mükemmel. Dilara birazcık da bunu anlatsın.
Void. Bak şundan şurası şey olmuş, almış olmadı mı?
Bir şey olmaz.
Tamam, e, bu Void marka görüyorsunuz. Şöyle arkasını çevirelim. Street Street Yo otuz bir sıfır üç mü?
Gördüğünüz üzere arkasının deseni de çok güzel.
otuz bir otuz mu ne modeli?
Bilmiyoruz.
Unuttum. otuz bir sıfır üç ya da otuz bir otuz.
Tamam, internetten bulabilirsiniz arkadaşlar. Void silikon teker.
Silikon teker.
Gördüğünüz üzere tasarımı da çok güzel. Buraları mavi, tekerleri beyaz, su yeşili gibi, arkası çok güzel. Ve arkadaşlar bu kırtasiye kaykayıymış.
Evet.
O yüzden Dilara aslında onunla bayağı bir ay falan sürdü.
iki.
Fakat ollie yapmaya çalışırken kırıldı. Bu Void kaykayı ise yarı profesyonelmiş. Ve gerçekten az sonra göreceksiniz, çok güzel.
Böyle bu dümdüz. Bu zaten altta biraz bunun kemik olduğu için aşağıda bunun tekerlekleri silikon olduğu için daha büyük.
Evet, görüyorsunuz.
Görüyorsunuz biraz eskittim. iki hafta olacak.
Bunun tekerleri silikonmuş arkadaşlar. Daha az ses çıkartıyor silikon tekerler, değil mi Dilara'cığım?
Evet, görüyorsunuz şöyle zımparası.
Zımparaları yukarıdan aynı gördüğünüz üzere. Şu sadece daha çok eskidi.
Ama e, bu dümdüz. Bunun elimi koyduğum, yani ayağınızı koyduğunuzda böyle bir şey görebiliyorsunuz.
Ha, daha böyle çukursu arkadaşlar.
Çukur, bu dümdüz. Ayağınızı koyduğunuzda fark ediyorsunuz zaten.
İnternetten bakabilirsiniz. Bu Delta kırtasiye kaykayı olarak geçiyormuş. Bu ise Void yarı profesyonel. Şöyle tekerlerini gösterdik. Arkasındaki desen onun kuru kafalı. Çeşitleri çok fazla yoktu. Gördüğünüz üzere bu kırıldı. Yamuk duruyor şurasından. Belki tamir edilebilir ama şunlar neredeyse arkadaşlar kaykay fiyatına. O yüzden aynen o yüzden Dilara yeni kaykay almayı tercih etti.
seksen lira falan. Bunu yüz kırk altı liraya da, hepsi burada da yüz kırk altı lira var.
Evet, internetten bulabilirsiniz.
Bu gitti gidiyor dört yüz on beş lira ama bitti diyebiliyorum. Ondan dolayı hepsi burada da dört yüz liraya bulabilirsiniz.
Evet, farklı gösteriyor. Biz indirimden almaya çalıştık yine. O zaman aşağı inelim ve Dilara kaykay sürmeyi nasıl yapıyor hep beraber izleyelim.
İniyoruz.
Şimdi de ineceğiz arkadaşlar. Aldık kaykayımızı. Hava sıcak, o yüzden Dilara şapka ve gözlüğünü giydi. Çok havalı. Şimdi açılmasını bekliyoruz kapımızın.
Hava nasıl? Gayet güzel. Kaykay kaymak için şimdi özel bir alanımız yok ama bir köprümüz var. Oraya gideceğiz. Burada maalesef bisikletleri böyle bırakmışlar.
Hadi gidelim, biz orada devam ederiz. Evet arkadaşlar, ben üç aydır kaykay sürdüğüm için biliyorum. Siz terlikle sürmeyin. Hava çok sıcak ve ben az çok öğrendiğim için de terlikle sürüyorum.
Evet, çorap ve spor ayakkabıyla daha iyi oluyor. Böylece bilekleriniz de çizilmez.
Evet. Ee, şu öndeki dört çiviyi görüyorsunuz. Ayağımızı şu iki dört çivinin arasına koyuyoruz.
Evet, gördük.
Ee, ilk önce çimde denge ayağımızı buluyoruz yüksek bir yerden atlayıp. Benim mesela sağ. İlk önce çimde sağ sol yaparak dengenizi korumaya çalışın. Şöyle.
Evet, böylece birazcık da kaykayınızın şu trakları gevşemiş olur ve daha kolay sağa sola dönüp hamle yaparsınız.
Ee, sonra denge ayağınızı bulduktan sonra ve üstünde kalabildiğinizden emin olduktan sonra şu dört çivinin arasına koyun.
Evet.
Siz benim gibi yapmayın ya, şu ortadan gidin. Ee, yanları benim oynak bayağı bir. İlk başta isterseniz siz kapatıp şu çıraklarını kapatırsanız hiç çalışmaz buralar. O zaman da denge hareket çalışabilirsiniz. Yani hiç.
Evet, Dilara şu an sağ ayağı denge ayağıymış bakalım.
Evet, sonra sol ayağınızı böyle böyle yapmayın. Ben ilk başta öyle yapıyordum ama sonra alışınca zorlanıyor. Böyle yüksek yüksek adımlarla.
Evet, büyük büyük adımlarla gitmeye çalışacağız.
Evet.
Normalde kaykayın önü arkası da var ama dediğimiz gibi Dilara artık iyi bir sürücü olduğu için çok takmıyor. Önü neresi acaba?
Konuşuyor.
Ha, arkadan bakıyoruz.
Konuşuyoruz az önce düz.
Evet, az önce düzmüş yani. Şöyle gitmemiz gerekiyor.
Ee, büyük büyük adımlarla at.
Gördüğünüz üzere Dilara'nın sağ ayağı, denge ayağı. Böyle büyük büyük adımlar ve sonra tabii ki de üstüne çıkacağız. Fakat bunun için daha erken.
Evet, büyük büyük adımlarla attıktan sonra yine çimende çalışın bunu. Diğer ayağınıza atmaya çalışın böyle.
Çimende çalışmak biraz zor oluyor.
T harfi yapmaya çalışın bu ayağınızı.
T harfi yapmanız gerekiyormuş arkadaşlar.
Bu ayağınızı şöyle yani büyük büyük adım yaptıktan sonra böyle yapıp kaykayın kendi gitmesi lazım.
Ha, kayarken üstüne çıkmak için değil mi?
Evet. Kendinizi kaykay kendi kendine gidecek sonra.
Evet ve bu yarı profesyonel olduğu için daha rahat kayış oluyor arkadaşlar. O az önce gösterdiğimiz Delta kırtasiye kaykayı olduğu için çok az mesafe kat edebiliyordu. Şimdi o zaman köprümüze doğru gidelim.
Evet.
Orası daha eğlenceli.
Ee, bir dakika, bir şey daha söyleyeyim.
Ha.
Böyle yaptıktan sonra bu ayağınızı genelde şöyle yapmayın. Bunu da böyle yapmanız gerekiyor. Paralel olacak yani.
Bu ne?
Böyle yaparsanız daha az dengenizi sağlayamazsınız ama böyle yaparsanız sağa sola daha kolay gidebilirsiniz yani.
Ha, T harfini düz yolda giderken yapacağız.
Hayır, T harfi işte düz yola giderken de ilk başlayan arkadaşlarım için dedim.
Ha, ilk başlayan arkadaşlar için.
Ee, sonra Alıştıktan sonra ayağınızı paralel yapın ki dön, daha kolay dönün.
Hmm. Ha evet, anladım arkadaşlar. Ayağınızı paralel yaptığınız zaman gördüğünüz üzere böyle böyle yapabiliyor Dilara. T harfi yaptığında daha zor oluyor. Gördüğünüz üzere Dilara biraz sağ sol yapıyor. Ve döndü. Dönmek birazcık daha zor. Zamanla deneye deneye siz de yapacaksınız. Bol bol pratik gerekiyor arkadaşlar. İlk başlarda çok terleyebilirsiniz. Birazcık Dilara'yı sürerken izleyelim. Gördüğünüz üzere üstünde gayet uzun bir süre gidebiliyor. Rüzgarlı, umarım sesim rahat bir şekilde geliyordur. Üstüne çıktığınız zaman daha az yorulursunuz. Fakat Dilara'nın yaptığı gibi şu an ayağınızla ittirdikçe hız kazanırsınız ve Dilara döndü orayı. Dönmek birazcık daha zor. Hızını ayarlamanız gerek, ayağınızı paralel yapmanız gerek. İlerleyen videolarımızda Dilara onları da bize öğretecek. Şu an köprü dediğimiz yere geldik. Burası gördüğünüz üzere birazcık daha eğimli. Daha kolay hız kazanılıyor ve Dilara anlattığına göre daha eğlenceli.
Evet arkadaşlar, size bir şey daha söylemem lazım. Tabii bunu bolca pratik yaparak yapacaksınız. Ee, ayağınızı paralel yaptıktan sonra bir yerden sonra kaykayınız duracaktır ya da yavaşlayacaktır.
Evet.
Sonra ayağınızı tekrar T şekli haline getireceksiniz ve tekrar iteceksiniz.
Evet, çok doğru. Yani genel olarak ayakları...
Aynı şeyi bir daha tekrar edeceksiniz. Böyle durduğunuzda, durduğunuz zaman yine aynı şeyi yapacaksınız.
Evet, ilerlerken amaç yine gördüğünüz üzere ayaklar paralel bir şekilde ittiriliyor. Bakın paralel ittiriyor. Üstüne çıktıktan sonra yine ayakları paralel korumak amaç. Şimdi Dilara bu eğimli yerin başına geldi. Burası çok eğlenceli. Dilara üstüne oturarak bazen kayıyor.
Ee, burası daha bir bayır zaten kaykayımın kaydığında görebilirsiniz.
Evet, kendi kendine gidiyor. O yüzden kaymak daha kolay.
Ondan dolayı evet, burada daha kolay kayıyor. Yani kendinizi ittirmeseniz bile kaykaya gidecektir.
Evet, eğer siz de ilk başlarken artık Dilara...
Ama çok bir bayırda da gidiyor böyle yokuş aşağıda.
Aynen, yokuş aşağı gitmeyin.
Bu bayağı hafif bir yol ve ben dediğim gibi.
Şöyle bir eğim gayet yeterli.
Ama arkadaşlar ben bu kaykayla da iki haftalığım daha yani. Diğer kaykayla iki buçuk ay sürdüm.
Evet, onunla daha uzun zaman geçirmişti. Bu kaykayı sürmek tabii ki de daha rahat Dilara için.
Evet. E, şimdi zaten öğrendiğim için bu yokuş gibi bir yerden sonra ayağımı hafif atıyorum.
Şimdi evet, gördüğünüz üzere Dilara gidiyor. Gayet rahat bir şekilde bayağı uzun bir yere kadar gidecek. Yolun sonuna kadar hatta. Siz de hafif eğim olan bir yerde çalışırsanız, Dilara gibi şu an bize gelirkenki gibi sürmeyi öğrendiğiniz zaman eğim gibi bir yerde o size daha kolay itme verecektir. Ve daha uzun mesafe Dilara'nın şu geldiği gibi kalabilirsiniz.
Biz bu videoyu size gün ışığında çekmek için bu saatte çıktık. Fakat siz öğleden sonra inerseniz daha iyi olur. Daha az yorulur ve terlersiniz.
Ee, bütün leflerimi bitirdikten sonra arkadaki ayağımı attım. Ee, ve bunu da paralel yaptım ve
Bu sefer Dilara'yı ben karşıdan çekeyim.
bayağı
Bayağı gideyim. Evet arkadaşlar, bayağı bir uzaklaştım ve Dilara geliyor gördüğünüz üzere. Köprüden geldi ve geçiyor bizi. Yolun sonuna gelince duruyor. Umarım faydalı video olmuştur, değil mi Dilara'cığım?
Evet, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bana unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.